Merhaba sevgili dinleyicilerim. Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Artık Hz. Musa'nın ve Yahudilerin Mısır ve Firavun'la olan dönemi bitmiş, çöl hayatı gelmiştir. Hz. Musa'nın çöl hayatında çok şey vardır. Orada Tur Dağı'na çıkması, Tevrat'ı alması, Samiri'nin put yapması, Allah-u Teala'nın şu şehre girin demesine rağmen Yahudilerin girmemesi, şımarmaları, verilen nimetlere karşılık nankörlük yapması gibi konular yer almaktadır. Biz burada çöl hayatının bir kısmını anlatacağız. Ve bu konu çok uzun yer alır. Bu konu çöl hayatıyla ilgili bilgiler medeni surelerde, yani Medine döneminde inmiş surelerde. Çünkü burada Yahudilerin nankörlükleri, Hz. Musa'ya çıkardıkları zorluklar, onu zora sokmaları, şımarıklıkları, ukalalıkları, dengesizlikleri anlatılır. Ve Bakara suresinin 51 ile 73, Nisa suresinin 153-155, Maide 120 ve 26. ayetler arasında, Araf 136-161. ayetler arası, Hud 110, İbrahim 5-8 ayetler, İsra 2. ayetinde, Taha 77-98. ayetlerde, o aradaki ayetlerde, Enbiya 48, Furkan 35, Saffet 117, Fussilet 145, Saf 5, Cuma suresinin 5 ve 7, 5-7 arası, Ala 10, 18, 19, Kasas suresi 40-50 ayetleri arasında Hz. Musa'nın çöl hayatı anlatılır. Yani 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 surede Hz. Musa'nın çöl hayatından bahsedilir. Bunların bir kısmında o tek olan ayetlerde genellikle Hz. Musa'ya işte kitap verildi, Furkan verildi, levha verildi, Yahudiler ona eziyet etti gibi kısa ifadeler, yani kitap indirilmesiyle ilgilidir. Şimdi Hz. Musa'nın çöl hayatıyla ilgili bilgilere başlıyoruz. Ve ilk önce Bakara suresinin 50 ile 73. ayetler arasındaki şöyle anlatıyor. Bu 50'den önceki bir 10 ayet daha var. Orada Allah-u Teala Yahudilerin geçmişte yaptıkları nankörlükleri, isyanları, Allah'ın verdiği nimetleri hatırlatıp onları Hz. Peygamber'e inanmaya davet etmekte ve daha bak bunlar Musa'ya neler etmişlerdi diye örnekler vermektedir. Bir zamanlar sizin için denizi yardık ve sizi kurtardık. Firavun'un taraftarlarından da sizin gözünüzün önünde denizde boğduk. Allah-u Teala işte yine hatırlatıyor. Ne yaptık? Sizi kurtardık Firavun'un zulmünden ve sizin gözünüzün önünde boğuldu o siz zalim Firavun ve onun avanesi.
Musa'ya 40 gece ne yaptık? Söz vermiştik. Yani vahiy vermek için söz vermiştik. Sonra haksızlık ederek buzağı tanrı edindiniz. O davranışlarınızdan sonra size şükredesiniz diye affettik. Doğru yolu bulasınız diye Musa'ya kitabı hak ile batıl ayıran hükümler verdik buyuruyor. Allah-u Teala burada özetle bir daha belirtiyor o Yahudilerin nankörlüklerini ve verdiği nimetleri hatırlatıyor. Hz. Musa 40 gece Tur Dağı'na çağırıyor ve burada Tevrat demiyor. Kitabı verdik. O nedir? Hakla batıl ayıran hükümler içeren bir kitabı verdik diyor. Siz ne yaptınız? Haksızlık edip buzağa taptınız. Biz buna rağmen ne yaptınız? Biz şükreden kul olmanız için size bu hata günahınızdan dolayı affettik buyuruyor. Allah-u Teala Hud suresinin 110, İsra 2, Enbiya 48 surelerinde Musa ve Harun'a Furkan'ı verdik diyor. Furkan biliyorsunuz hak ile batılı ayıran anlamına. Faruk isimli Hazreti Ömer'in buradan geliyor. Furkan suresinin 35, Saffat 117.sinde ise her ikisine kitap verdik. Yani Harun ve Musa'ya kitap verdik buyuruluyor. Fussilet 45 ve Ala suresinin 18-19. Ayetlerinde ona suhuf verdik diyor. Yani sayfeler verdik diyor. Hiçbir yerinde Kur'an-ı Kerim'in direkt olarak biz Musa'ya Tevrat'ı verdik diye zikretmiyor. Kitabı verdik, suhuf verdik, Furkan'ı verdik diyor. Alimlerin, müfessirlerin görüşü ya da bugünkü akademisyen ilahiyatçıların görüşü o günkü Medine Yahudilerinin bulunduğu o okudukları kutsal 5 külliyat Yahudi kutsal kitabının tamamına Tevrat deniyordu. Kur'an'da Tevrat geçiyor. Tevrat konusunda bunu anlatacağım. Ve yine devam ediyor Bakara suresinde. Musa kavmine demişti ki ey kavmim, şüphesiz ki siz buzağı tanrı edinmekle kendinize kötülük ettiniz. Onun için Yaradanınıza tövbe edin, nefsinizi öldürün. Böyle yapmanız yaratıcının yanında daha iyidir. Böylece Allah tövbenizi kabul etmiş olur. Çünkü acıyıp tövbe edenleri kabul edecek ancak odur. Onlar buzağı tapmasıyla ilgili olarak sakın ha diyor bundan vazgeçin, tövbe edin. Yaratan tövbe etmenizi, tövbeleri en çok kabul edecek olan ancak odur. Böyle etmezseniz ne yaparsınız? Kendinizi helak edersiniz. Bu dünyevi olarak olmayabilir. Ahiret azabı. Bir zamanlar yine Bakara Suresi'nde devam ediyor. Ey Musa, biz Allah'ı görmedikçe asla iman etmeyiz demişlerdi. Bakıp dururları halde ne yaptı? Onları yıldırım çarpmıştı. Daha sonraki ayetlerde başka bir surede bahsetmişti. 70 kişilik Kabilesinden önemli önde gelenlerini yanında götürüyor Tur Dağı'na. Ama onlar diyorlar ki ey Musa, biz Allah'ı görmeden iman etmeyiz. İlle bize Allah'ı göster. Yani bu kadar dengesiz işler yapıyorlar. O zaman biz ne yapmıştık onları diyor? Bir yıldırım çarpmıştı. Sonra ölümünüzün ardından sizi dirilttik ki şükredesiniz ve sizi bulutla gölgeledik. İşte o arada onlar öldüler. Tefsir müfessirler der ki ya Rabbi ben bu adamları getirdim. Yarın borçlanırsam ben bunu nasıl izah ederim? Ne olur sen onların bu cahilliklerini affet. Bunları tekrar dirilt dedi diye dua etti derler. Ayette geçmiyor. Ama ayet ne diyor? O yıldırım çarptı. Artık öldüler mi bayıldılar mı bilmiyoruz. Ama ne yapıyor Allah? Biz onları sonra dirilttik diyor. Ve şükredesiniz diye ne yaptık? Size daha yani bu çölde kaldığınızda bulut gönderdik. Çöl sıcağını düşünün. Aşırı sıcak bir yer ve böyle tepenizde bulut var. Ve size kudret helvası ve bıldırcın eti gönderdik. Verdiğimiz güzel nimetlerden yiyin dedik. Hakikaten onlar bize değil kendilerine kötülük ediyorlar. Yani bu nimetlere karşı nankörlük ettiler. Bu nankörlükleri ancak kendilerine zarardır. Bu İsrailoğullarına dedik ki diyor Allahu Teala, şu kasabaya girin. Orada bulunanlardan dilediğinizi yiyin. Kapıdan girerken eğilerek girin. Hıtta deyin. Yani ya Rabbi bizi affet deyin. Yani mütevazı bir şekilde girin. Sizin hatalarınızı bağışlayalım. Zira biz iyi davrananlara karşılık fazlasıyla vereceğiz demiştik buyuruyor Allahu Teala. Kudüs diye zikredilir. Diğer surelerde de geçecek. Allah-u Teala girin diyor. İstediğiniz her türlü nimet, o bıldırcın eti dışındaki nimetlerin hepsi orada var. Yiyin için. Ama kapıdan girerken böyle mütevazı bir şekilde eğilerek girin. Hıtta deyin. Yani Rabbimizi affet deyin buyuruyor. Allah böylece size bağışlayacak ve iyi davrananlara karşılığını fazlasıyla verecek buyuruyor. Fakat onlar ne yapıyorlar? Fakat zalimler kendilerine söylenenlerden başkasını söylediler, değiştirdiler. Bu sözleri değiştirdiler yani hıttayı. Bunun üzerine biz yapmakta oldukları kötülükler sebebiyle zalimlerin üzerine gökten acı bir azap indirdik. O kötülük eden zalimlere, o İsrail oğullarına, Yahudilere gökten bir azap indirdik. Musa kavmine, yani çölde iken kavmi dedi ki bize su ver. Su istemişti. Biz ona, yani Hz. Musa için Allah-u Teala diyor ki değneğini, asanı taşa vur demiş. O derhal vurdu yani taşa. 12 kaynaktan su fışkırdı. Her bölüğünü içeceği kaynağı bilsin diye. Yani Allah-u Teala ne yapıyor? Yahudiler 12 kabileydi. Bu 12 kabilenin her biri Hazreti Yakup'un oğulları olan 12 kabileye bölünmüş şekildeydi. İşte Hazreti Musa da ne yapıyor?
Allah'ın emriyle taşa, kayaya asasını vuruyor. Oradan 12 taneyi böyle su fışkırıyor. Ayrı ayrı. Ve her kabilenin içeceği su, ne diyelim bugünkü musluk gibi ayrı ayrı çeşmesi akıyor. Allah Teala böyle buyuruyor. Böyle bir nimet vermiş çölün ortasında. Onların rızıklarından yiyin için sakın yeryüzüne bozgunculuk etmeyin diye Allah Teala bildiriyor. Hani sizin için nice nimetler vermiştik diye tekrar hatırlatıyor. Ey Musa, bir tek yemekle yetinmeyiz. Bak bıldırcın eti var, kudret helvası var, çöl gibi bir yerde. Üzerlerinde gölge var, böyle bulut var. Güzelce bir su, biliyorsunuz sular artık kayaların, dağların içinden çıkıyor. Bu da bir ilim göstermesi. Bununla yetinmeyip bu Yahudiler kabilesi Hz. Musa'nın ne dediler? Ey Musa, biz bir tek yemekle yetinmeyiz. Bize Rabbin için dua et de yerin bitirdiği şeylerden, bu yeryüzünde çıkan sebzelerden, hıyardan, sarımsaktan, mercimekten, soğandan bize çıkarsın, bize versin dediler. Musa ise daha iyisini daha kötüyle mi değiştiriyorsunuz? O halde şehre inin, sizin istediğiniz şeyler oradadır dedi. İşte bu hadiseden sonra ne yaptık? Onlara aşağılık ve yoksulluk damgası vuruldu diyor. Daha önce söylemişti, bu kasabaya inin yiyin demişti Allahu Teala. Madem böyle bir şey istiyorsunuz, o iyiyi siz kötüyle değiştirmek istiyorsunuz. Hadi buyurun bu kasabaya, bu şehre girin. Orada sarımsağı, soğanı da hepsini bulacaksınız diyoruz. Ve bu yüzden bu nankörlükler sebebiyle ne yaptı diyor Allahu Teala? Onlara aşağılık ve yoksulluk damgası vurduk. Bir gazap geldi, bir gazaba uğradılar. Bu musibetler başlarına gelince bu Allah'ın ayetlerini inkar etme, devam etmeleri, haksızlık etmeleri, peygamberleri öldürmeleri sebebiyledir. Burada anlatılan kısım Hz. Musa döneminde değil. Daha sonra gelen Yahudilerin bu ayetleri Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri, dolayısıyla sürgüne uğradılar. Başka ülkelerin, devletlerin, milletlerin zulmüne uğradılar. Perişan oldular. Memleketleri işgale uğradı. Kendi asıldılar, kesildiler. Ama bunlar ne yaptılar? Peygamberlerini dahi öldürdüler. Hz. Zekeriya ve Yahya'yı öldürdüler. Bu sebeple ne yaptık? Bütün bu başlarına gelen felaketler, yüzyıllar içinde başlarına gelen felaketlerin hepsi isyanları ve taşkınlıkları, azgınlıkları sebebiyleydi. Allah Teala, yani Allah Teala durduğu yerde vermiyor. Şüphesiz iman edenler, yani Yahudilerden, Hristiyanlardan, Sabiilerden Allah'a ve ahiret gününe hakkıyla iman edip salih amel işleyenler için Rableri katında mükafatlar vardır. Onlar için herhangi bir korku yoktur. Onlar üzüntü de çekmeyecekler.
Evet, Allah-u Teala bunları bildiriyor ama bunların içinden diyor, yani Yahudilerden, Hristiyanlardan Sabi'yi daha sonra uzun anlatacağım. Hz. Yahya'ya inananlardan grubu olduğunu söylenir. Bunların içinden, bu grupların içinden Allah'a ve ahiret gününe inanan ve dolayısıyla bu inancı gereği salih amel işleyenlere ne yapacağız? Allah katında büyük mükafat vereceğiz. Yani yerleri cennet olacak. Onlara da üzüntü, korku, sıkıntı yok buyuruyor. Sizden sağlam bir söz almıştık bu Yahudilerin. Tur Dağı'nın altında siz verdiğimizi kuvvetle tutun. Onda bulunanları daima hatırlayın. Umulur ki korunursunuz demiştik diyor Allah-u Teala. Ondan sonra sözünüzden dönmüştünüz. Eğer sizlerin de Allah'ın ihsanı ve merhameti olmasaydı muhakkak ki zararı uğrayanlardan olurdunuz. Bu Allah-u Teala Tur Dağı'nda bu verdiğimiz tutun dediği, yani Allah'ın verdiği emirleri, o Hz. Musa'nın getirdiği emirlere yerine getirin. Ve bunları daima hatırlayarak uygulayın. Ve bu sayede korunursunuz. Yani cehennemin azabından, ateşinden, başkalarının zulmünden korunursunuz demek. Ama diyor ne yaptı onlar? Verdiği sözden döndüler. Ve Allah'ın bol bu rahmeti ihsanı olmasaydı, tövbeleri kabul etmesi olmasaydı onlar mahv perişan olurdu. İçinizden cumartesi gününe azgınlık edip de bu yüzden kendine aşağılık maymunlar olun dediklerimizi elbette bileceksiniz. Bu cumartesi konusu var. Onu ayrı bir konu olarak cumartesi ashabı diye anlatacağım. Biz onu, yani bu maymun olma olayını, hadiseyi bizzat görenlere, sonra gelenlere bir ibret ve muttakiler için bir ibret öğüt vesilesi yaptık. Yani bunu anlatmamızın, zikretmemizin sebebi bunu gözüyle görenler ve daha sonra duyacak olanlara ibret olsun, ders olsun, öğüt alsınlar diyedir buyuruyor. Musa kavmine Allah bir sığır kesmenizi emretti buyurmuştu. Ve Allah-u Teala işte Yahudileri bir daha deniyor. Ne diyor Hz. Musa? Ey halkım, bir sığır kesin diyor. Onlar diyorlar ki ey Musa, sen bizimle alay mı ediyorsun? O da diyor ki cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. O zaman bakıyorlar iş ciddi. Rabbine bizim için dua et, onu açıklasın. Biz ne olduğunu tam anlayamadık. Allah Teala buyuruyor ki onlar artık kesmemek için ayak sürüyorlar. Allah Teala da ısrarla onları kesmesini emrediyor. O ne yaşlıdır ne de körpedir. İkisi arasında bir inektir. Bu emri hemen yerine getirsinler buyuruyor Allah-u Teala. Bu defa bizim için Rabbine dua et, tam açıklasın. Yani biz daha bu mevzuyu tam anlamadık. Tam açıklama olmadı diyorlar. Allah-u Teala diyor ki o sarı renklidir, parlak tüylüdür. Ve nedir?
Bakanların içini açan, böyle hayranlık bırakan bir inektir. O zaman dedi ki, durmadı onlar. Dediler ki ey Musa, bizim için Rabbine dua et, o nasıl bir inek olduğunu tam açıklasın, tam anlayamadık. Keseceğimizin ne olduğunu bilemedik. İnşallah emredilene yaparız dediler. Hz. Musa şöyle buyurdu. Allah Teala buyuruyor ki dedi. O henüz ne boyunduruğa vurulmuş, ne yer sürmüş, ne ekin sulamış bir inektir. Serbest dolaşan salma olandır. Rengi alacası hiç olmayan bir inektir. Şimdi gerçeği anlattın dediler. Sonra bulup ne yaptılar? O hayvanı kestiler. Neredeyse kesmeyeceklerdi. Kesmeye yazdılar diyor Arapça tam karşılığı. Hani siz bir adam öldürmüştünüz de onun hakkında birbirinizle atışıyordunuz. Halbuki Allah gizlemekte olduklarınızı ortaya çıkaracaktır. Haydi şimdi öldürdüğünüz o adama ineğin, o kestiğiniz ineğin bir parça etini ne yapın? Onu bir parçasını onun vurun. Yani üzerine bırakın. Böylece Allah ölüleri nasıl dirilttiğini size gösterecek. Düşününüz, ibret alasınız diye Allah böyle mucizeler verir buyuruyor. Bakara suresinde bu kısım tamamen Bakara suresinde. Ve onlar neden ineği kesmemekte ısrar ettiler? Çünkü o Mısırların kutsal boğası vardı. Bunlarda da bir sığıra karşı sevgi, saygı, hürmet, o efendileri saydıkları insanların verdiği bir oradan gelen bir alışkanlık, bir mail vardı. Allah-u Teala bunu yok etmeleri için o sığırın da, ineğin de, deve, koyun, keçi gibi herhangi bir hayvan olduğunu, herhangi bir kutsiyetinin, önemli özelliğinin olmadığını, Allah'ın yarattığı bir mahluk olduğunu göstermek için onlara sığır kesmesini emretti. Onlar her seferinde Hz. Musa'ya itiraz ederek ayak sürüldüler. Oysa herhangi bir sığır alıp kesselerdi mesele bitiyordu. Ve o günlerde bir ölüm olayı olmuş. Tefsirlerde uzun uzun bu anlatılır. 3-5 farklı varyantı, rivayeti vardır. Bir tanesi de şudur. İşte bir adamın tek oğlu vardır. Öldürülmüştür. Kim öldürdüğü bilinmemektedir. O kesilen sığırdan olan bir parça öldürülenin üzerine bırakılır. O katiller amcaoğullarım diye bildirir. Meğer adamın tek oğlu olunca yeğenleri o tek kuzenlerini öldürüyorlar ve diyorlar ki biz bunu öldürelim. Amcamız ölünce bütün miras bize kalsın diyorlar. Ve başka versiyonlar da var bunun da, bir tanesi de bu. Ve Allah-u Teala bunu ne yapıyor? Bize ibret ve ders almamız için, ölüleri nasıl dirilttiğini göstermek için diyor, size bunu gösterdik. Ve bu sığır etinin ölen ve üzerine vurulması ilmi olarak bir şey ifade eder mi? Bilemiyoruz. Araştırılması lazım. Bu iş uzmanların işi. Aynı konunun başka ayetler nasıl zikrediliyor bunu bahsedeceğiz. Şimdilik hoşçakalın sevgili dinleyicilerim.